Bu kapı çalıyor. Nerede bu millet ya? Karan, Mustafa neredesiniz? Bu kapıya bir tek ben mi bakıyorum bu evde? Niye bakmıyorsunuz kapıya ya?
Ne var ya?
Kapı çalıyor anneciğim.
Oynuyorsun diyorum lan.
Niye açmıyorsunuz kapıyı? Gel.
Baba kapı tanrı.
Evet anneciğim, gel bakalım kim gelmiş.
Diyor ama oyun oynuyorum, ona da izin vermiyor.
Gel bakalım kim gelmiş, kim gelmiş ki?
Aa, o ne?
Aa, beklediğimiz oyun evi gelmiş.
Dur, alalım Karan.
Yaşasın. Hadi gelin bakalım.
Zaten biz onu boyayacaksın.
Evet anneciğim, beklediğimiz kargomuz gelmiş. Kargocu kapıya bırakmış. Siz açmayınca bırakmış gitmiş demek ya anneciğim ya. Dur dur, ay şuna bakın ne kadar da sevimli. Anneciğim gel yanıma. Baba bıçakla açsın. Yanlışlıkla bir yerimizi kesmeyelim sonra, tamam mı anneciğim? Bakalım içinden nasıl çıkacak ya, çok heyecanlı. Keşke Arel de olsaydı anneciğim ya yaparken, değil mi? O da çok mutlu olurdu gördüğüne.
Bence o yapılmışını görür daha mutlu olur.
Neyse. Evet biz yap, yapalım. O da gelince boyasın bence. Böyle de çok güzel olur. Hadi Mustafa çabuk ol biraz ya.
Ya çabuk olamam, yavaş yavaş.
İçinde de boyayı var.
Yanlışlıkla yanlışlıkla kartonunu yırtmayalım.
Boyaları yok anneciğim bunun içinde. Hadi bakalım, bekliyoruz arkadaşlar. Bakın içindeki evde böyle olacak deseni. Galiba yani. Çok emin değilim ama. Evet çok güzelmiş değil mi anneciğim? Bakalım bir şöyle mi açınca açılacak acaba?
Dur dur, açıldı açıldı.
İçinden çıkartacağız.
Aha.
Evet içinden çıkartacakmışız anneciğim. Dur şunu şöyle yüksek bir yere koyalım. Hadi bakalım. Ay çok güzel. Bu başka model galiba.
Aman çıkanlara da bak.
Bu safarili mi acaba? Yo, aynısı.
Süper.
Bakın evli. Hadi bakalım, çok heyecanlı ya. Bu da çatısı galiba değil mi Mustafa?
Dur bakalım başka var mı? Yok, tamam.
Başka parça yok muymuş? Tamam. Nasıl yapacağız peki?
Bilmiyorum ki bunun.
Anneciğim dikkatli yapmamız lazım kırılmasın diye. Evet. Çünkü bu kartondan bir oyun evi.
Evet paşacığım.
Hadi bakalım.
Şimdi bu çatısı dursun.
Evet o çatısı, evin çatısı.
O çatının parçasını alayım.
O da çatının parçası mı?
Muhtemelen.
Şunlar yanlarıydı.
Evet aşkım. Şimdi yavaş yavaş yapıyoruz Karancığım. Bekle.
Hadi hadi çabuk olun ya, çok merak ediyorum.
Çatının parçası.
O da diğer yanı galiba. Evet şunlar da önü ve arkası.
Öyle olmaz. Bu bunun yanına girecek.
Evet. Yardımcı olmamı ister misin? Anneciğim bence sen yardımcı olmalısın.
Bu ne?
Hı?
Onlar çöp olacak babacığım.
Parçasıdır anneciğim.
Sana yardım edeyim mi?
Şöyle.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama bunu böyle.
Nasıl
Bakalım.
Three days later.
Hadi bakalım. Burasını taktık galiba.
Evet.
Burası arka tarafı arkadaşlar. Burası bir yanı.
Karancığım şu parçayı ver bana babacığım.
Şimdi önünü mü takacağız? Şimdi önünü takıyoruz.
Evet, onu ver. Onu ver paşam.
Şöyle ben havaya doğru kaldırayım. Al bakalım Karancığım.
Aa, kapısı bu.
Sıkmış.
Evet, o da kapısı anneciğim. Hadi ya, çok heyecanlı. Büyük de bir eve benziyor değil mi arkadaşlar? Baksanıza şuna. Evet, çok güzel oldu. Biz şimdi bununla çok güzel oyunlar oynarız değil mi Karan?
Ah, burada da boyayım.
Evet, Karan en çok boyama kısmını istiyor arkadaşlar. Arel ve Karan boya yapmayı çok seviyorlar çünkü. Biz de onlara normal bir oyun evi yerine karton bir oyun evi aldık. İstedikleri gibi boyayabilsinler rengarenk diye. Şimdi son iki parçamız kaldı. Evin yanı ve çatısı. Hadi bakalım onu da tamam. Hadi mıstık, hadi mıstık. Seri ol birazcık.
Arkamda bir fare var sanki benim <laughs> sırtımda. Şimdi.
Geldi işte anneciğim. Çok güzel oluyor değil mi Karan?
Evet.
Beğendin mi anneciğim?
Şimdi boyayı gelecek değil mi?
Evet oğlum.
Evet anneciğim, boyaları da gelecek. Sonra da hep birlikte boyayacağız. Ya bu tarafını ben boyayabilir miyim Karan? Baksana burada zürafa, fil, aslan var. Bu tarafını ben boyayayım anneciğim lütfen. Neden?
Babam, baba, babamla birlikte boya boyayıp sen de boya boya.
Tamam, ben de burayı boyayayım. O zaman Karan da Arel de bu tarafını boyasın, olur mu? Tamam, babanla sen yan tarafını boya.
Bayağı büyük.
Evet, çok büyükmüş, çok güzel bir ev oldu arkadaşlar ya.
Evet.
Evet, son iki parçamız kaldı. Son iki parçamızı da yapınca evimiz tamamlanacak. Bakalım tamamlanmış hali nasıl olacak?
Anne.
Siz de shorts videolarından yorumlara yazın olur mu arkadaşlar nasıl olduğunu? Anneciğim söyle bir daha.
Aa, bunun parçası kalmış.
Evet anneciğim, çok az parçaları kaldı. Şimdi son parçalarını da takacak baba. Ve oyun evimiz tamamlanmış olacak, karton oyun evimiz. Harika oldu baksanıza arkadaşlar. Bu evin böyle kapıları, camları açılıyor anneciğim.
Anne, anne, öksürdüm ben.
Gördün mü? Ay hasta mı oluyorsun yoksa anneciğim, geçmiş olsun. Böyle açılıyor arkadaşlar evin kapısı ve camları. Bakın şöyle oyun evimizin kapısı bu da.
Gelebilir
Anneciğim bitsin öyle girelim olur mu Karan? Gel gel bak baba çatıyı takıyor. Çatıyı takarken de yardım edelim babaya. Son parçalarında da o da bacası. Mustafa şu parçası, yerdeki parçası bacası.
Buldum koy.
Ben buldum.
<laughs> Sağlamlığını mı kontrol ediyorsun anneciğim? Bayağı sağlam gözüküyor arkadaşlar. Böyle karton ama yine de sağlam gözüküyor.
Ben buldum.
Evet anneciğim. Hadi Mustafa, hadi seni bekliyoruz.
Burada da su var mı?
Evet anneciğim, buradaki resmin aynısından kutusunun üstünde de varmış.
Efendim paşa.
Bu parçaları tamamlandı.
Bu ne?
Şöyle oturtturalım yerine iyice.
Sadece bir parçamız kaldı.
Evet işte oldu.
Getir bakalım onu.
Aa, bu da var.
Şurada bacasının yerleri de. Onu bir kare haline getireceğiz. O da öyle olacak.
Tut bakalım.
Hadi son iki parçasını da takalım artık ve oyun evimiz bitsin artık.
Anne bu bir birisi kaldı.
Evet anneciğim, ondan da baca yapacağız şimdi, bekle.
Bunda su.
Evet, onlar parçaları. Buradan çıkan parçaları anneciğim böyle.
Anne ha.
Evet, çöpleri onlar.
Alayım babacığım.
Ha.
Hadi son parçamız bacamız kare şeklinde, bacamızı da takacağız şimdi.
Ayağı çok mutlu oluyor.
Evet, Arel çok mutlu olacak gerçekten anneciğim. En az senin kadar sevinir o da, değil mi Karancığım?
Sevineyim onun evine.
<laughs> Evet, çok güzeldi. Beğeneceğinizi biliyordum zaten.
Araba gitmiş.
Ne gitmiş anneciğim?
Abo.
Kargocu bırakmış gitmiş anneciğim. Siz, biz siz kapıyı açmayınca neyse ki kapının önüne bırakmış gitmiş. Ya siz açmadınız diye evde yok zannedip gitseydi?
Ben de
Açmadınız. Geç açtınız. Ben size söylemesem geldiğinden haberiniz bile olmayacak. Burada oyun oynayacağız diye kapıyı açmıyorsunuz.
yiyebilir miyim?
Çok az kaldı anneciğim. Oyun evimizin bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Çatımızı da takınca oyun evimiz tamamlanmış oluyor. Hadi bakalım mıstık. Evet işte bitti oyun evimiz. Şöyle bir ortaya alalım mı düzeltip de? Bakalım bir. Bakın burada da böyle camı var. Karan gir bakalım oyun evinin içerisine anneciğim. İşte Karan burada.
Merhaba.
Merhaba anneciğim. Buradan da bakalım mı sana ne yapıyorsun?
Anne kapıyı
Merhaba. Örtüyorum örtüyorum. Tamam, kapattım kapını. Arkadaşlar bakın oyun evimiz bu şekilde oldu. Burada da camı var. Burada da bir camı var. Şimdi bir sonraki videomuzda da biz bu oyun evini birlikte boyayacağız. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İşte geldim. Karan bu parkta bir yerdeymiş. Bakalım nerede bu küçük afacan? Hiçbir yerde de gözükmüyor ya. Nerede bu ya? Yoksa bu taksiyle geri mi gidiyor ya? Aa, hiçbir yerde yok. Ona çok güzel bir sürprizim var. Karan neredesin? Neredesin? Karan. Aha.
Uh-oh.
Küçük Karan buradaymış. Merhaba Karan, gel yanıma. Ay nereye gidiyor bu çocuk ya? Nereye gidiyor bu şapşal? Gel gel, sana bir sürprizim var. Karan. Sana sürprizle geldim Karan. Merak ediyor musun? Merak ediyor musun? Bak sana ne getirdim. Dondurma. Sen dondurmaları çok seviyormuşsun, doğru mu Karancığım? Ben istersen sana açabilirim. İster misin? Aferin sana. Annen nerede akıllı çocuk? Görmese bari beni ya. Nerede annen? Neyse.
Annem, annem buraya, annem gitti.
Gitti mi? Aa, sevindim sevindim. Hazır annen yokken o zaman sana şu dondurmayı açalım da ye hemen, tamam mı? Bekle bakalım, şimdi açıyorum. Sihirli açayım bari, bekle. İşte açtım. Al bakalım tatlı çocuk. Güzel güzel ye, bitir hepsini, tamam mı? Hepsini ye. Ben de şöyle etrafa bir bakayım bakayım annesi falan var mı etrafta?
Yok yok.
Evet, yok gerçekten. Nereye bırakmış gitmiş bu kadın ya? Neyse, olmadığına sevindim. Şimdi bu Karan güzelce bu sihirli dondurmayı yesin de bayılsın. Sonra da onu kaçırayım.
Uh-oh.
Hadi ye güzel Karan, ye. Hepsini bitir, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana.
A few moments later.
Karan, tüm dondurmanı bitirdin. Aferin sana. İyi misin bakalım akıllı çocuk? Ne oluyor sana? Neyin var? Karan. Karan, iyi misin? Ha, işte işe yaradı.
Uh-oh.
Karan bayıldı. Artık onu kaçırabilirim. Bakayım annesi gözüküyor mu ortalıkta ya?
Aa, şu taraflarda gözükmüyor. Ay şurada sanki uzakta birisi var gibi ya. Gelmeden hemen kaçırmam lazım benim Karan'ı ya. Karan anneciğim neredesin? Eyvah, yine geliyor bu kadın ya. Yine kaçırmayı başaramayacağım galiba. Yine saklanmam lazım ya. Of ya, yine sihirlerim boşa gitti. Yine tuzaklarım boşa gitti ya. Neyse şu çocuğu kaldırsam mı ki ya? Dur şunu sihirle uyandırayım da bari. Öyle kaybolayım şimdi. Annesi bunu baygın görürse kesin benim yaptığımı anlar. Karan, üçe kadar sayacağım. Üç deyince uyan. Bir, iki, üç. Evet, işte uyandı. Artık bu çocuğun bayıldığını anlamadan benim kaçıp gitmem lazım. Ha, gidiyor bu ya, kaybolacak ya. Neyse ben yok oluyorum. Hadi bay bay. İşte geldim yine bu eve. Bugün harika planlarım var. Bu sefer balkondan girdim yakalanmayayım diye. Burada yoklar. Bakayım buradalar mı? Yavaş yavaş gireyim. Ah, akıllı Karan uyumuş. Annesi gözükmüyor ortalıklarda. Karan'a çok güzel bir oyun oynayacağım. Uyanınca çok şaşıracak. Madem seni kaçıramıyorum, o zaman ben de seninle eğlenirim. Şimdi ona yaptıklarımı aynada görünce çok komik olacak ya.
Uh-oh.
Neyse çok ses çıkartmayayım da hemen planımı devreye sokayım. Karan da uyanmasın. Sessiz olayım. Annesi gözükmüyor ortalıkta. Bir de şu tarafa bakayım. Buralarda olmadığından emin olayım. Evet evet hiçbir yerde yok. Karan da uyuyor. Hadi o zaman. Şimdi planımı devreye sokuyorum. Hazır mısınız çocuklar? Bakın Karan'a ne oluyor? Bir, iki ve üç. <laughs> İşte oldu.
Uh-oh.
Ne kadar da komik oldu, şuna bakın. Derin derin uyuyor. Şimdi ben görünmez olayım da beni görmesinler. Annesi gelir biraz sonra. Hadi bakalım şurada görünmez olup izleyeyim onları. Bay bay. Ay ne kadar uzun zamandır uyuyor Karan ya. Neyse ben de rahat rahat işlerimi bitir... Aa bu ne? Arkadaşlar bu ne? Karan palyaçoya dönüşmüş. <gasps> Acaba kendisi mi yaptı? Ama nasıl yapsın, bizim palyaço peruğumuz yok ki. Hemen Karan'ı uyandırıp ne olduğunu sormalıyım. Karan, Karan anneciğim uyan Karan. Anneciğim sana ne oldu? Karan palyaço olmuşsun.
Cadı mı geldi? Anneciğim sen palyaçoya dönüşmüşsün. Şuna bakın arkadaşlar. Bu ne hal anneciğim ya? Burnuna falan bakın şunun <laughs> anneciğim. Seni nasıl palyaçoya çevirmesine izin verdin? Yoksa uyurken mi yaptı seni böyle? Ah yaramaz cadı. Şunun yaptıklarına bakın, Karan'ı bir palyaçoya çevirmiş. Kalk bakayım anneciğim bir ayağa. Küçük bir palyaço olmuşsun. Getir şu burnunu çıkartalım. Hop. Ay Karan üzüldü galiba palyaço olduğunu arkadaşlar. Aslında yakışmış anneciğim. Cadı yapmamış olsaydı bununla durabilirdi. Ay kıyamam ben sana. Dur çıkartmayı deneyeyim o zaman. Ay çıkmıyor Karan bu. Anneciğim iki elimle mi deneyeyim? Ay niye çıkartamıyorum ya? Yapıştırmış mı yoksa bu yaramaz cadı senin saçlarını ya? Anneciğim şu haline bakın ya. Cadı Karan'ı palyaçoya çevirmiş arkadaşlar. Ağlama anneciğim ağlama, çıkartacağım ben şimdi, yardım edeceğim sana, tamam mı? Ah bu Simba da mı fark etmemiş ya? Bak burada yatıyor hala, uyumaya devam ediyor anneciğim, görüyor musun ya?
Ya kalsın.
<laughs> Anneciğim kıyamam ben sana. Tamam çıkartacağım dur. Ay ama çok yapışmış Karan, çıkartamıyorum ki ya.
Elini kal.
Dur bakayım, iki elimle çıkartamam ama şöyle bir daha deneyeyim. Ay of çok yapışmış. Dur ha birazcık çıkıyor gibi sanki. Ay yaramaz, nasıl yapmış bunu böyle ya? Şu haline bakın anneciğim ya. Kalk bir ayağa kalk da bir de öyle deneyeyim anneciğim. Böyle otururken çıkartamadım, bir bakayım sana. Ya aslında çok da sevimli olmuşsun. <laughs> Tamam tamam kızma anneciğim. Zaten cadı yaptığı için çıkartırım. Biz yapmış olsaydık böyle eğlenirdik seninle. Tamam tamam ağlama hemen. Dur halledeceğim şimdi ben. Ay bir daha deniyorum. Ay çok yapışmış. Çıkart. Hah, çıktı galiba. Evet oldu. Ay Karan böyle çok güzel zaten. Hiç gerek yok öyle şeylere. Ama çok komik olmuş anneciğim. Bunu cadıya geri vermeyelim de sonra babanla falan oynarız. Tamam mı Karancığım?
Ha, ha, gitti gitti.
Kesin o burada bir yerde bizi izlemiştir anneciğim.
Anne gitti gitti.
Gitti mi? E madem sen biliyorsun niye izin verdin anneciğim cadının sana bunları takmasına?
Araba
Çocuğumu palyaçoya çevirmiş yaramaz cadı ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Neyse fark ettik de tekrar Karan'ı eski haline getirdik. Karan böyle zaten çok güzel değil mi anneciğim? Hala uykusu var çocuğumun, alamamış galiba uykusunu. Neyse anneciğim sen yat dinlen istersen ya da oyun oyna nasıl istiyorsan artık. Arkadaşlar ben gideyim de şunları kaldırayım. Yaramaz cadı gelip de yine bir şeyler yapmasın Karan'a. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.